Merhaba arkadaşlar. Söylemezsem Olmaz kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Emanet dizisinin güzel oyuncularının yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Seher ve Yaman'ın çok güzel romantik kareleri gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için özel kareleri bir araya topladım. Sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yaman ve Seher'den çok güzel kareler geliyor ve herkesin göreceği, herkesin isteyeceği çok güzel kareler geliyor arkadaşlar. Sizler de izlerseniz çok beğenirim. Ve yepyeni bölümleriyle Emanet dizisi bizlerle beraber olacak. Sizler de takip ederseniz çok sevinirim. Haziran ayının ortalarında sezon finali, yani final yapacaklar. Bakalım finali nasıl sonlandıracaklar? Mutlu sonla mı yoksa yine kötü son olacak mı? Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz.